Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah çok güzel bir model başlayacağım. Umarım faydalı bir video olur. Yazmamız Reyyan'ın doksan ceme yazması hanımlar, kenarı çiçekli içi boş yazmasıdır. Ee, hemen renk kodunu da vermek istiyorum. Özellikle bu renk kodu çok tatlı bir renge sahip. İpimiz, e, çünkü bu tarz çiçekli yazmaların renk kodları yok maalesef ki. İp numarasını verebilirim. İpimiz Leylak marka hanımlar. Şöyle gösterebilirim ip numaramızı. iki yüz altmış beş numaralı ip çok güzel bir uyum sağlıyor. Özellikle Reyyan'ın düz olanlarında böyle renk tonlamalarına falan uyum sağlıyor. E, açık olan sirke tonuna da uyumlu bir iptir. E, şöyle bir misina şişe ihtiyacımız var. Misina şiş gerçekten çok rahatlık oluyor bu tarz oyalar için. beş numaralı misina şişiniz olursa çok çok e, rahat bir oya örmüş olursunuz. Alt zeminimiz bu şekilde. E, tamamen altını bitirmedim. Az bir yerim kaldı. Alt zemininden de sizlere hemen modeli devam ettirerek göstereceğim. Başlangıç noktası zor olmadığı için ayrı bir başlangıç yapmayacağım. Örmüş olduğum yerden devam edeceğim. Boncuklarım bu şekilde kesme boncuktur. Şöyle göstereyim. iki buçuk milim kesme boncuk diye alırsanız gram halinde veya paket halinde satılıyor. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Kristal iki buçuk milim e, kesme boncuktur. Tığım yirmi bir numaralı trüf tığıdır. Yazmamızın tığlamasını yaparken hanımlar, eliniz çok sıkı ise iki zincir çekip üç tığlama atlayabilirsiniz. Eliniz çok sıkı değilse, benim gibi ise üç zincir çekerek tığlamanızı yaparsınız. iki tane tığ battısı atlarsınız. Ee, çok ayarlı bir şekilde olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Burada misina şişimizde ilmekler çıktığında bozulma yapabiliyor hanımlar. O yüzden misina şiş çok büyük kolaylık oluyor. Düşünün, bir oyanın komplesini yapana kadar misina şişte ilmekler duruyor ve kesinlikle bozulma yapmıyor. Şimdi modelimizi başlangıç noktası zor olmadığı için başlamış olduğum yerden sizlere model örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Alt zeminimde çok az kaldı zaten. Şimdi hemen anlatıma geçelim. Diyelim ki ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle tığ battı içinden girdiniz. Buraya bir tane pimpirik yapıyoruz hanımlar. Ondan sonra bakın tekrar o pimpiriği yaptıktan sonra altı yedi tane zincir çekip ilmeğimizi şişe takacağız. Bir çekmişim. iki, üç, dört, altı, yedi tane zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde şişime taktım.
Şişimiz kesinlikle beş numaralı şiş, çok ideal bir boyutta hanımlar. beş numaralı şiş kullanmalısınız. E, hemen ilk zincire zaten giriş yapamayız. Bir alttaki altıncı zincire yani batmış oluyorum. Oradan ilmeğimi bu şekilde aldım. Bir kapattım. İlmeği şişe taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. İlmeğimi aldım. Şişime taktım. Tekrar aynı yerden ilmeği alıyorum. Bir kapattım ve şişime taktım. Böylelikle dört tane ilmeği takmış oldum. Aynı yerden tekrar giriş yapıyorum. Bakın ilk kapattığımı bir sayıyorum. Bunu bir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlkini zincir saymazsanız beş tane çekin. İlk yaptığınız ilmeği zincir sayıyorsak yine altı tane zincir çekmiş oluyoruz. bir, iki, üçüncü tığ battısından bu şekilde giriş yapıyorum. Bakın. Modelde bu kısım biraz oyalayıcı hanımlar. Kolay ama oyalayıcı, biraz hızlı da ilerleyen bir model değil. bir, iki, üç zincir çektim. Bir miliste alıyorum. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Burada bir ilmek oluşturdum. İlmeği çok da fazla uzatmadım. üç tane zincir çekiyorum ve ilmeğin arasından girip burada bir pimpiri oluşturmuş oluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yine ilmeğin dibinden aynı yerden bunu buraya batıyorum ve böylelikle bir tane pimpiri orada oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlmeğimi şişe taktım. Bu şekilde şöyle hanımlar, seyrekliği bu şekilde olmalı. Çok sık olduğu zaman kesinlikle kaldırmaz. Altıncı çekmiş oldum. Bakın ilk ilmeği taktım zaten, oradan giriş yapamayız. Hemen yanındaki zincirden giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Bir kapatıyorum. Şişe taktım. Tekrar aynı yerden ilmeği aldım. Bir kapattım. Şişe taktım. Buraya bu şekilde dört tane ilmek yaptık. Tekrar aynı yerden giriş yapıyorum. İlk zincirimi zincir sayıyorum. İlk ilmeğimi zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, altı tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü tığ battısından giriş yaptım. Tığ battınızı çok sık yapmayın hanımlar. Çok sık da olmasın yani. bir, iki, üç zincir çektim. Burada şimdi bir tane pimpiri yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Aradan batıyorum, pimpiri yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve dibinden battım. Buradaki pimpiri tamamlamış oldum. bir, iki, üç, dört, yedi zincir çektim ve böylelikle ilmeklerimin ilk sırası bu şekilde tamam olmuş oldu. Bitirmemede gördüğünüz gibi çok az bir yerim kaldı. Şöyle modeli de buradan hemen ben başlamıştım arkadaşlar. Başladım ve modelimi ütüledim. Çünkü ütülü halini de görün istiyorum videolarda hemen hemen. Marifetli Kankiler Instagram sayfamdan da zaten bakabilirsiniz. Bunun bir değişik şeklini zaten çekmiştim. Üst kısmını, burası da bir farklı şekli. Şimdi hemen ikinci kısmımızı nasıl yapıyoruz? Ona da geçiş yapalım hemen. İkinci kısmımıza geçerken buradan bakın ilmekleri dolduruyorum. Misina şiş olduğu için buradan doldurarak bitireceğim. Öbür tarafından da hemen örmeye başladım. Çünkü ilmekleri hemen çıkartmadım. E, bozulsun istemiyorum. Bu tarafta ilmekler dururken diğer tarafından modelimizi başladık. Buradan ilerletelim. Bunun da yine başlangıç noktası zor olmadığı için arkadaşlar e, örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Çünkü tekrar kırmak istemedim açıkçası. E, boncuklarımız dökme boncuktur. Boncukları ipe dizmemiz gerekiyor. E, modelimizi örerken de bakın şuradan misina şişten çok kolaylık bir şekilde ilmekler e, çıkartılıyor. Sorun olmuyor. Ama kesinlikle ben hop hepsini çıkartayım demeyin ilmeklerinizi. Böyle ördükçe az az alırsanız daha kolay örersiniz. Şimdi hanımlar burayı e, şunu yok saydığınızda ipinizi tığınıza sabitliyorsunuz diyelim. İlk zemin, ilk başlangıcı gibi düşünerek buradan ilk ilmekten bu şekilde giriş yapıyoruz. İlk başlangıç yerindeymiş gibi düşünün yani. Çünkü başlangıç noktası kesinlikle zor bir oya değil. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir diğer ilmeği alıyorum şimdi. İlmeklerimiz dönerse düzeltelim ki oyamız düzgün dursun. Hemen zaten çıkartarak ördüğünüzde ilmekler de dönmemiş oluyor. İkinci ilmeğe geçtim. Bu şekilde bir, iki, burada iki mi çekmiştim inanın unuttum. Evet, iki zincir çekmişim. İki tane zincir çektim. Işık sanki e, orantısız mı oldu biraz? İki tane zincirimi bu şekilde çektikten sonra buradaki zincir sayısını üç de yapabilirsiniz ama ben iki çekmişim. İki zincirimi çektim, boncuğumu aldım, bu şekilde kapatıyorum hanımlar. Burasını biraz sıkılamamız gerekiyor. Şöyle biraz boncuğumuzu sıkıladık, kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk ilmeği yaparken birazcık belirgin olsun diye altı çekiyorum. İlk baştaki biraz çünkü kasabiliyor. Arasındaki boncuğun arasındaki ipten giriş yapıyorum bu şekilde. Bakın buraya.
İlk ilmeği battım. bir, iki, üç, dört, beş. İlkinde altı tane zincir çektim. İkincisini yaparken de beş tane. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine buradan giriş yapıyorum, pardon. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki boncuğun arasından buraya beş tane pimpiri olana kadar dolduruyoruz. üç, dört, beş zincir çektim. Doldurdum. Buradaki ipi bakın altı tane de çeksem de biraz bunu düzeltmek gerekiyor. Çünkü orada e, kısa kalmış oluyor. beş tane oldu. Kaç tane yapmışız? altı tane yapmışız. beş zincir çektim. Yine buradan hanımlar bunu tamamladım. Buraya altı beş zincir çekerek altı tane pimpiri oluşturduktan sonra bir iki zincir çektim. Hemen yanındaki ilmeği giriş yaptım. bir iki üç zincir çektim. Sıradaki ilmeğe giriş yaptım. Böylelikle ilk papatyamız olmuş oldu. Bakın çok tatlı bir model bence. Şimdi diğer ilmeğe geçerken arada hiç zincir çekmiyoruz. Direkt geçiş yapıyoruz. Böyle arada zincir kesinlikle çekmenize gerek yok. Direkt geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yani yanındaki ilmekten giriş yapıyorum. bir, iki zincir çektim hanımlar. Burada bakın iki tane zincir çektim ve bir tane boncuğumuzdan alalım. Çok boncuk gitmiyor buna. Ben büyük paket aldığım için hanımlar kaç gram boncuk gidiyor diye sorarsanız maalesef onu söyleyemem. Bilmiyorum çünkü. E, toplu alıyorum ben genellikle malzemelerimi. Buradan bu şekilde bakın boncuğu kapattıktan sonra birazcık sıklayalım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk zincirimizi altı tane çektik ve şu aradaki zincirden burayı altı tane pimpiri yapmamız gerekiyor. İlk pimpirimi bu şekilde yaptım. beş tane zincir çektim. Burayı şimdi beş zincir çekerek hanımlar altı tane pimpiri yapmamız gerekiyor. Ben altı tane yaptım. Siz isterseniz beş pimpiri de yapabilirsiniz. Tamamen sizlerin göz zevkine bağlı. beş zincir çektim. Kaç tane oldu bakalım hemen. iki, dört, beş olmuş. beş zincirle sanki daha şey beş pimpirik, altı pimpirikli sanki daha güzel oldu gibi geldi bana. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pimpirimizi tamamladım. bir, iki zincir çektim ve şuradaki ilmekten hemen giriş yaptım.
bir, iki, üç zincir çektim ve yanındakilerine giriş yaptım. Model, e, modelimiz bu şekilde hanımlar. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum. E, ütülemenizi yaparken nasıl yapmanız gerekiyor? Şöyle elinizin birinden bu şekilde tutup altından böyle baskın bir şöyle yukarıya doğru e, şöyle yanlamasına vurmayın hanımlar. Ütüyü şu şekilde yukarıya doğru vurduğunuzda e, böyle yani ezilsin ip, biraz ezilsin, şunun gibi böyle şık olsun. E, ütü biraz ipi ezdirsin ki ilmekler uzun dursun. E, güzel dursun. Model gerçekten çok şık bir model. E, çok hafif de bir model değil. Aslında hafif gibi gözüküyor ama hafif değil hanımlar. Ağır ilerleyen bir model. Ona göre fiyat e, ayarlarsınız. Bugün bu modeli sizlere anlatmak istedim. Bir farklısını daha önce yapmıştım bunun. E, bir abonelerim biliyorlardır. Modelin yakın çekimini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Bakın ütüsüz hali olduğu zaman boncu şey ilmekler biraz yayvan duruyor. Ütülediğinizde de bu şekilde gergin ve seçkin bir hal alması gerekiyor. O yüzden bu model çok sık olmayı kesinlikle kaldırmayan bir model. Onun için elinizin ayarına göre bir karış örün, ayarlayın elinizin ayarı nasıl olmalı. Ondan sonra modelinizi devam ettirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.